Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni ajandamdaki ilk birkaç günlük, yaklaşık bir haftalık düzenim için şöyle biraz giriş yapacağız. Cümle çok dağınık oldu ama kusura bakmayın. Bu Leuchtturm'umdan kestiğim bir sayfa yaprak arkadaşlar. Koparttım daha doğrusu, son sayfaları zaten koparmalı şekildeydi. Bunu da bir şey yazdıktan sonra arasına koyuyorum. Şuralarda mesela mürekkep lekeleri var. Kameradan tam anlaşılmıyor ama diğer tarafa mürekkep geçmesini engelliyor. Hemen bunu bir kenara alayım. Biri ve ikisini ben ilk <laughs> ajandayı aldığımda direkt bantlamıştım zaten, dayanamamıştım. Burada güzel geyikler var zıplayan. Buraya da Migros'tan aldığım etiketlerde var olan patenleri koydum. Bunun yanı sıra şu geri kalanlarda da şu bantları kullanmayı düşünüyorum. Bu ajandaya zaten altın sarısı değil de çoğunlukla gümüş kullanmayı düşündüğüm için. Ama bugün öyle bir moddayım ki, bugün pazartesi bu arada arkadaşlar, ayın 30'u, video çekmeye fırsatım olmadı hafta sonu. Bugün öyle bir moddayım ki enerjisiz, enerjisiz değil aslında ama nasıl tarif edilir? Galiba kelime dağarcığım yetersiz kalıyor bunun için de. Yılmış hissediyorum. İşte işle alakalı falan böyle de o kadar artık şeyim ki ayaklarım geriye geriye gidiyor. İşe gitmek istemiyorum. Oradan ekmek paramı kazanmıyor olsam kesinlikle gitmezdim. Bunu net olarak söyleyebilirim. Artık çok yorucu hale gelmeye başladı çünkü. Şimdi bu modda <laughs> olduğum için biraz da sihirli bir şeyler istedi canım. Normalde şöyle kış temalı olan Mia'nın etiketlerinden kullanacaktım arkadaşlar. Bu modda olduğum için de malum yarından sonra çarşamba ayın 1'i bunları kullanabilirim diye düşündüm. Şunlarla da uyumlu sanki geyiklerle. Birazcık şu fiyonklulardan da kullanırım dedim. Modumu yükseltebilmek adına, çünkü artık çarşambadan itibaren yapılacaklarımı bu defterime, ajandama yazacağım. Burada da kitaplar var. Bunlarda da sihirli büyülü <laughs> olanlar var. Şöyle küreler falan olanlar. Allah'ım çok güzel. Keşke bunlardan ikişer tane alsaymışım. Neyse. Böyle diye düşündüm. O yüzden kış teması gibi girip, anneciğim gel kızım. Kış teması gibi girip biraz daha farklı bir <laughs> ilerleyiş olmuş oldu bu ajandaya. Şimdi şu üst taraf arkadaşlar saatler yazıyor şurada. Bu ajandayı ilk kez plan yapacağım bu arada. Saatler yazıyor fakat saatlere göre parça parça bir şey yazmam anlamsız olur diye düşündüm. Çünkü saat 8 ile 4 arasında zaten okulda oluyorum. Ondaki de derslere girip çıkıyorum. İşte yapmam gereken ekstra işleri yapıyorum. Onun yerine yapılacaklar yazsam daha iyi olur diye düşündüm. Yapılacaklar yazarım. Altına biraz parça bırakırım. Birkaç tane işaretleme yeri ayırırım ya da belki de bantla bölerim. Hadi bir yandan yapıp bir yandan ilerleyelim.
Bir yandan da sohbet edelim. Yine telefondan direkt olarak atacağım arkadaşlar. Telefondan çektikten sonra direkt olarak attığımda 4K oluyor çünkü videolar. O da benim gayet hoşuma gittiği için görüntü kalitesinin yüksek olması özellikle büyük televizyonda izleyen arkadaşlarımız açısından hoş olur diye düşünüyorum. O yüzden de editlemeden direkt atmayı düşünüyorum. Umarım bu şekilde sıkıcı olmuyordur sizin için. Bunu da belirtirseniz bu arada sevinirim aslında arkadaşlar. Kalemliğimin içine şu kalemlerimi buraya da bu ay kullanmayı düşündüğüm malzemelerimi koydum arkadaşlar. Şöyle. Stabilolarım var, makasım var. Bu ay için mavi <laughs> kullanırım diye düşündüğüm için mavi daksilim var. Tabii mavi makasımı koydum. Şurada da cetvelim var. <clears throat> Cetvelimi almak için açmıştım aslında. Bu birkaç video önce size bahsetmiştim sanırım. Şey demiştim. Kelimeleri, uygun kelimeleri bulamıyorum. Alakasız konuşuyorum diye. Zihnim galiba çok yorulduğu için. Çünkü gerçekten o kadar fazla bu arada şey değil, iş yoğunluğuyla alakalı değil. Bunun birçok şeyi düşünmekle alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Allah'ım çok hoş oldu. Buradaki patenlerle uyumlu olabilecek biraz daha ölü tonda bir şişe koyabilirim buraya. Patenlerimi çıkarsam yok yok onlar dursun, tamam. Kelebek olmayan şurada da şeyim vardı kitaplı olanlardan. Onlardan da faydalanabilirim. Renklerini uydurmaya çalışayım. Bir yandan da sizinle konuşayım. Bazı kişilerin işlerini düzgün şekilde yapmamaları ve daha sonra bu yapmadıkları işleri sanki sizin sorumluluğunuzmuş gibi tavır takınmaları ya da kendi sorumluluğunuzda olan şeyler için gerekli tepkileri verdiğiniz zaman, bu arada sadece işle alakalı değil, iş dışı hayatla da alakalı. Gerekli tepkileri verdiğiniz zaman da sanki böyle tepki vermeye hakkınız yokmuş gibi davranmaları. Esasında olay insanların iş bilmezliği değil, insanların hadsizliği. İş bilmeyen bir insan işi bilmediğinin farkındaysa ve bu hadsizliği, bununla alakalı bir hadsizlik de bulunmuyorsa o yapılamayan iş bir şekilde yapılır. Konuşulamayan konu bir şekilde konuşulur. Halledilemeyen işte her neyse bir şekilde halledilir. Ama Aa, ayın birini kapattım ayol. Tarih yazıyormuş burada, hiç farkında değilim. Tamam neyse, bu kadar dursun o zaman. Neyse şunu da koyayım da. Tamam, buraya koydum ya, oraya koymasam olmazdı. Ama hadsizlik işin içine girdiğinde her şey çok daha farklılaşıyor. Diğerine geçiyorum. Yapılacaklar yazımı falan en son yazacağım arkadaşlar. Çünkü yazdıktan sonra çevirirsem tekrar yazmaya çalıştığımda boya geçecek etiketlere. Bir de günümüzün şöyle bir sorunu var bence. Günümüzdeki insanların. Kendimi de içine katıyorum bu arada. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Bazen kişiler bir kişiyle iletişim kurarken, konuşurken veya işte diyalog halindeyken karşıdaki insanların zekalarına hakaret edebilecek seviyede garip tavırlar takınabiliyorlar ya da garip şeyler söyleyebiliyorlar. Yani Alzheimer hastası olan kişiler hani pek hatırlayamaz ya böyle. Artık o gibi insanlarla neyse, kötü bir şey söylemek istemiyorum. O insanlara kesinlikle hakaret niyetinde değil bu arada söylediğim arkadaşlar. Malum hastalık. Ama bizim hafızamızın olmadığını düşünmeleri bazı insanların, sürekli aynı hataları yapıyor olmalarına rağmen ya da sürekli aynı işi aynı şekilde eksik yapıyor olmalarına rağmen bunun fark edilmediğini düşünmeleri. Bu konuyla alakalı bir şeyler dile getirildiğinde düzenlenmesini, çözümlenmesini istediğinizde, çünkü bu şekilde yürümediğini gördüğünüzde, bunu dile getirdiğinizde sanki hiç öyle bir problem olmamış gibi davranmaları ya da bu konuyla alakalı hiç sıkıntı yok da siz bunu dile getirdiğiniz için sıkıntıyı yarattığınız gibi düşünmeleri. Kedi hem ölü hem canlı <laughs> muhabbetindeki gibi. Bilmiyorum, artık hayat, insanlar gerçekten beni çok yoruyor. Beni gerçekten yoran hayat ve insanlar mı, yoksa dengim olmayan insanlarla gereğinden fazla muhatap olmak zorunda kalmam mı? Bilmiyorum. Ve ben gerçekten kişisel gelişim olarak gerilediğimi hissediyorum. Tepki verdiğim zaman tepkim karşımdaki tarafından anlaşılmadığından ya da tepki verdiğim zaman karşımdaki bunu sanki Sorun bendeymiş gibi algıladığı için, halbuki ben düzgün olmayan şeyle alakalı rahatsızlığımı dile getiriyorum veya bunun düzgün gitmediğiyle alakalı durumu ortaya koyuyorum. Sanki bunu söylediğimde az evvel söylemiştim ya, ben bunun var olmasını sağlıyormuşum gibi davranmaları beni gerçekten çok yıprattı. Çok uzun zaman oldu güzel insanlarla keyifli sohbetler etmeyeli. Geçici sohbetler, anlatılanı anlamamaları, bir şey söylediğinizde sürekli açıklamak zorunda kalmanız, bu o kadar yıpratıcı ki düşünün, benim işim bir şey söylediğimde anlamayan <laughs> kişilere onu detaylı olarak anlatmak. Mesleğim bu. 15-16 yıldır bu mesleğin içindeyim. İşim bu yani. Buna rağmen ben gerçekten yıprandığımı hissediyorum artık. Galiba yeterli oldu. Şuraya da bir tane koysam mı, çok abartmasam mı emin olamadım. Bir küçük yatay bir şey bulsam şuraya hoş olacak sanki. Kitaplar kısmından ama aynı tonlardakileri de bayağı <laughs> kullandım sanırım. Tamam, şu tüylü olan defteri koyayım. İşte bu böyle tüylü kalemlerin, hoş deri defterlerin, el yazması kitapların olduğu döneme ışınlanabilsem keşke. Her şeyin çok daha nazik olduğu, insanların kibar olduğu ve zeki oldukları, zeki olmayan insanların belirli yerlerde bulunmadıkları, bulunmaya çekindikleri, oralarda bulundukları zaman yanlış bir şey yapmaktan, söylemekten, yanlış hareket etmekten korkup da o ortamı mahvetmedikleri, herkesin her şeye hakkının olduğunu düşünmedikleri zamana gidebilsem keşke. Dün ne yapıyordum? Evde bir şey yapıyordum arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum. <clears throat> Galiba evi mi temizliyordum? Yok, dün ben evi temizlemedim. Tam hatırlamıyorum. Şey geldi aklıma. Özgürlük nedir sizce? Herkes, daha doğrusu birçok kişi, benim duyduklarım, özgürlüğün istediğiniz şeyi yapma olduğunu söylüyorlar ya. Ve başkasının özgürlüğünün başladığı noktada sizin özgürlüğünüzün bittiğini söylüyorlar. Özgürlük bitebilen bir şey değil bence. Çünkü özgür olmak demek başkasının hakkıyla alakalı bir şey değil. Çünkü bence özgürlük demek istemediğin şeyi yapmamak demek. İstemediğin şeyi yapmama yetinin olması, Senin kendini özgür kılma yetin olması demek bence. Yani özgürlük istemediğin şeyi yapmamaktır. Doğal olarak da başkasının özgürlüğünün başladığı yerde benim özgürlüğüm bitiyor olamaz. Onun istemediği şeyi yapmıyor olması benim istemediğim şeyi yapmak zorunda kalmam olmamalı çünkü. Herkes üstüne düşen görevi gerekli şekilde yerine getirmeli. Hepimizin sosyal olarak üstlendiği görevler var. Kültürel olarak üstlendiği görevler var. Ya da akademik yönden artık toplumsal rollerimiz var. Sanırım günümüzün en büyük sıkıntıları bunlar. Ya da benim bulunduğum çevrede. Hiç yaşamak istemediğim, çok zorlandığım bir şehirde yıllardır duruyorum arkadaşlar. Tabii ki görevimi layığıyla yerine getirmeye çalışıyorum ama artık ben çok yıprandım. Çok geriliyorum yani. Daha genç yaşta buraya gelseydim birçok şey çok farklı olabilirdi. Geç geldim buraya. Hep gitmek için gün saydım. Tabii bunu yaparken hiçbir zaman işimle alakalı görevimi aksatmadım. Çünkü ben burada çalışmak için burada duruyorum. Yaşamayı tercih ettiğim bir şehir değil. Adaletin olmadığını gördüm. Dünyada da. Dini inanışı kuvvetli olan arkadaşlar belki buna karşı çıkacaklar ama adalet yok yani. Bir çarkın içine girdiyseniz nereye savrulursanız oraya gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerde belki elinizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Ama gittiğiniz yerde hiçbir şekilde hiçbir şey için kılını kıpırdatmayan insanlar da var. Ve siz gittiğiniz ortamı güzelleştirmeye çalışırken sürekli kendinizden veriyorsunuz. İşin kötü yanı ne peki biliyor musunuz? Oranın güzelleşemiyor olması. Ben gerçekten artık kültür seviyesi benimkiyle çok farklı, dünyaya bakışı çok farklı olan insanlarla konuşmak dahi istemiyorum. Ama maalesef böyle bir şansım yok. O yüzden de özgür değilim çünkü yapmak istemediğim şeyleri bile yapmak zorunda kalıyorum. Bulunduğum şehir gerçekten benim özgürlüğümü kısıtlıyor. Ve bana zarar verdiğini de hissediyorum. Ben artık eski ben değilim. Bana gerçekten zarar veriyor. Tekrar eski halime geri dönebilecek miyim onu da bilmiyorum. Ciddi zararlar veriyor.
Hayatımı istediğim gibi yaşayamıyorum. Bu arada hayatımı istediğim gibi yaşayamıyorum derken kastettiğim şey şu. İstediğim sohbetleri edemiyorum. İstediğim kalitedeki iş ortamında çalışamıyorum. Çünkü koca kurum bir iki kişinin çabalaması, uğraşmasıyla düzenli hale gelmez. Ve hele ki etrafta her şeyi bildiğini düşünerek sürekli size mobbing uygulamaya çalışan insanlar varsa ve bu kişilerle uğraşmak ve muhatap olmak için yeterli enerjiniz yoksa o zaman işte böyle benim gibi oluyorsunuz. Ha, çok şükür prensesim evde, sağlıklı. Etrafımda beni seven insanlar var. Sevdiklerini de gerçekten hissettiriyorlar. Çok şanslıyım. Şanslı olduğumu biliyorum. Zaten o sayede tutunuyorum belki de. O sayede tutunuyorum yani. Geçici süreç diyorum. Sabretmeye çalışıyorum. Ah, ama bilmiyorum, artık çok yıprandım gerçekten. Çok, çok fazla yıprandım arkadaşlar. Benim mecalim kalmadı. Şurada gri kalemim var. Bunun yanına <clears throat> kırmızı veya kahverengi yoksa lacivert, gri ve lacivertle yazayım. Tamam. Gri bu bu arada. Diğer taraflarda da mor falan var gerçi ama. Yapılacaklarım için şöyle yapsam, birazcık pembe ekleyeyim bunun içine. Çok mavi olmuştu zaten. Şurada benim stabilom vardı ya arkadaşlar. Bununla şuradaki pembelerden ötürü dedim. Şu aralarında küçük pembeler var. O 17 dakika olmuş. Böyle depresif gibi oldu arkadaşlar bugünkü video. Kusura bakmayın lütfen. Yeni yıldan önce canınızı sıkmak istemedim. Ama kendi kendime konuşuyorum şu anda, farkındayım. Ama işte videoyu çekerken öyle kendi kendime konuşuyormuş gibi hissetmiyorum. Bunu sizinle <laughs> paylaşıyormuş gibi hissediyorum. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle çizip yapılacaklar diyeyim dedim. Bu arada biraz parladı ama hoş bir pembe oldu aslında. Ben şey yapmıştım, ışığımı açmıştım. <clears throat> Sarı ışığımı. Acaba önce bir denesem mi? Hepsini çizmesem mi? İşte bunlar için küçük yuvarlak etiketler istemiştim ama bulamadım onları da. İyi, çok berbat oldu. Arkasına da geçti. Oh oh oh, fena. Bakayım.
Tamam. Sadece böyle çizerken şey oldu. O zaman şunları normal çizeyim. Bununla yapmayayım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Pembe kalem vardı esasında. Bunun üstüne şu lacivertle yazsam kötü durur mu? Siyahla mı ya? Siyah da kullanmak istemiyorum. Şöyle güzel kurudu mu? El yazısıyla. Bu bunun üstüne yazıyor mu? Yazıyor. Bu arada arkadaşlar bu bildiğiniz enteresan değişik bir renk oldu. Ama siyah gibi gözüküyor. Tabii ki deneyeceğiz. <laughs> Denemeden olur mu? Aman yarabbi, saat 5'e geliyor. Tamam. Hemen şuraya da. Hemen hemen siyah gibi oldu. Hiç bu kalemi şey yapmayayım o zaman. Ucu bozulur mu ki acaba onun üstüne yazınca, emin de olamadım. Peki pembeyle çizmesem nasıl olur acaba? Arka taraftakilere de öyle yapayım. Kenarlarına kare yaptım arkadaşlar pembenin. Kare olmadı gerçi bu da. Dörtgenler çizdim. Şuraya da küçük yuvarlaklar yapıyorum. Bu biraz kötü oldu. Bunu da aksillesem ben. Çok garip kaçtı. <laughs> Anneciğim gel prensesim. Camı da açtım. Okuldan gelir gelmez direkt. Biraz havalansın güneş tam gitmeden diye. Öyle olunca güzel oluyor. Çünkü güneş gittikten sonra çok kötü kokuyor arkadaşlar. Zaten akşamları yürüyüş, koşu falan hiçbir şekilde yapılmamasına dair uyarı veriyor telefon sürekli. Hava kirliliği çok yüksek burada. Tamam. Şimdi <laughs> hemen kağıdımı şuraya koyayım. Sanki buralara bu şunların pembesi olsaydı keşke. Bu çok koyu kalıyor çünkü. Vintage pembe var mıdır ki? Yoktur <laughs> muhtemelen, değil mi? Gri ile yazsam. Pembeyle de noktalar koysam. Tamam, buraya da öyle deneyeceğim. Ay, gri ile çok güzel oldu. Şurasıyla uyumlu oldu. Tam toplamıyor ama <laughs> güzel oldu aslında. Hemen buraya da yapalım.
Çok iyi geldi konuşmak. Çünkü bu konuşmayı hayatımdaki hiç kimseyle yapamam. Ben bu konuşmayı hayatımdaki birileriyle yapmaya kalksam muhakkak bu konuştuğumla alakalı onlara da nasıl diyeyim, onların da oldukları kısımlar olacak ve dediğim gibi yine bu konuşma sanki ben tartışma yaratmaya çalışıyormuşum gibi algılanacak. Çarşamba gününün tatil olması kesinlikle benim için çok iyi olacak arkadaşlar. Yıprandığımı hissediyorum çünkü çok fazla. Arada bir tatil <laughs> güzel olacak. Çok da bir şey sığmadı. Pazartesi zaten yazılılar var. Çok evrak işi falan olmaz diye düşünüyorum. Şu küçük dekoratif etiketlerimle falan da biraz süslerim arkadaşlar. Kardeşimin aldığı çok güzel etiketlerim var. Mia'dan gelenlerim var. Simply Guilty'den olanlar var. Onlarla da bir şeyleri yazdıkça geri kalan kısımlarını süslerim. Bu arada bu defterimi böyle bunun gibi hafta başından hazırlayıp hafta içinde de renklendirmeyi düşünüyorum. Çok paylaşmam muhtemelen sizinle. Çünkü A5 boy, pardon A4 boyutundaki ajandamda haftalık plan yaparım. Genelde onu paylaşırım. Bunu yazdıkça mesela bir süre ilerledikten sonra çok özel bir şeyler yazmadıysam işte geçtiğimiz bir ay böyleydi, geçtiğimiz bir hafta böyleydi gibi süslemelerini gösterebilirim size. Ya da keyifli bir şeyler olduysa onlardan <laughs> bahsedebilirim. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Çok keyif almamış olabilirsiniz. Hakkınızı helal edin lütfen. Beni de dinlediniz böyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.